Hello everyone, again me. Today we will continue from this part, okay? We have stopped section 12. Complete the sentences using must and phrases given below. Yes, you complete the sentences using must, okay? Yes, first, Peter's doctor gave him a prescription. Prescription? Yes, prescription. What's the meaning of prescription? Reçete. Yes. Peter's doctor gave him a prescription. Peter, what? Peter? Hmm? Yes, must take 2 pills every 8 hours. Okay? Yes, Peter must take two pills every 8 hours. Her 8 saatte 2 tane ilaç alması gerekiyor. Alması lazım. Almak zorunda. Yes. I failed two. I failed the last two tests in my maths class. If I failed the last two tests in my maths class, I must study harder. I must study harder. Diyor ki matematik dersinde son iki testten başarısız oldum. Ne yapmalıyım? Sıkı çalışmam gerekiyor. Çalışmak zorundayım daha sıkı. Yes. If a traffic light is red, if a traffic light is red, you know a car must stop. A car must stop. Yes, a car must stop. 4. If you want to become a lawyer, if you want to become a lawyer, eğer avukat olmak istiyorsan ne yapmak zorundasın? You must go to a law school. You must go to a law school. Bir hukuk okuluna gitmen gerekiyor. Yes. If you want to take a book out of the library, yes. You, eğer bir kitap almak istiyorsan kütüphaneden, you must what? You must have a library card. Bir kütüphane kartın olması gerekiyor. Olması lazım. Yes, I want to travel. I want to travel abroad. Yurt dışına gitmek istiyorum. So, I must have a passport. I must have a passport. Okay? Yurt dışına gitmek istiyorum. Pasaportum olması gerekiyor. Gerekiyor, zorunlu. Yes. I want to improve my English. Of course, you want to improve your English, and you must read English newspapers and magazines. Okay? Eğer İngilizcemi geliştirmek istiyorum. İngilizcemi geliştirmek için İngilizce gazeteler ve dergiler okumam gerekiyor. Okumak zorundayım. Okay? Evet çocuklar.
Gördüğünüz üzere hemen şurayı bir daha büyüteyim. Cevapları görün siz de. Gerçi ben teker teker söylüyorum ama kontrol edin. Yes. Hemen hızlıca. Yes çocuklar, şimdi size have to, has to'yu anlatacağım. Have to, has to'yu anlatıp must, mustn't, have to, has to arasındaki ufak farklılıkları anlatacağım. Evet, hadi have to, has to'yu öğrenelim. Evet çocuklar, hemen kısaca bir must, mustn't'ı tekrar üzerinden geçiyorum. Must, mustn't'ı ne zaman kullanıyorduk? Zorunluluklarda kullanıyorduk. Nasıl bir zorunlulukta kullanıyorduk? Kişinin kendi düşüncesi ve kendi fikri ise, kendi kabul ettiği bir zorunluluksa must, mustn't kullanıyorduk. Mustn't kullanıyorduk. Bunu biliyorsunuz. Neydi mesela? The students must study English at least one hour a day. Öğrenciler en az günde bir saat İngilizce çalışması gerekiyor. Çalışması zorunda. Ben bunu artık İngilizce öğrenmek için bir zorunluluk kabul etmişim ve bu fikrimi söylüyorum. Kişiyi söyleyen kişi, pardon, fikri söyleyen kişi bunu artık kabul etmiştir. Bu bir zorunluluktur. Şimdi geldim have to, has to. Yes, what is have to, has to? We use have to or has to show that it is necessary to do something. Especially there is law, there is order or and authority. Yani biz gerekli olan, zorunlu olan bir şeyi söylerken have to, has to kullanıyoruz. Bu bir yasa olabilir, düzen olabilir, bir otorite, bir durum söz konusu olabilir. Evet, formları neler? Have to, has to kalıbının formları neler? Pozitif formda biliyorsunuz zaten I, you, we, they'de have to, he, she, it'te has to kullanıyoruz. For example, I have to wear a uniform in this school. I have to wear a uniform. Ya da you have to wear a uniform in this school. Bu okula gelirken üniforma giymek zorundasınız. Okulda üniforma giymek zorundasın. Or he is too old, too old. O çok yaşlı. He has to walk with a stick. Çok yaşlı, artık asayla yürümek zorunda. Yürümesi gerekiyor. Çünkü çok yaşlı, tek başına yürüyemiyor. Pozitif formu çocuklar bu şekilde. Question formu yani soru formu hemen aklımıza geliyor. Have to, has to kalıbında biz pozitif question'da ne kullanıyoruz? Do ya da does kullanıyoruz. I, you, we, they'de do, he, she, it'te does kullanıyoruz zaten. Do you have to? Do'dan sonra yine öznem geliyor. Do you have to wear uniform in this school? Bu okulda üniforma giymek zorunda mısın? Does he have to walk with a stick?
Asayla yürümek zorunda mı diye soruyorum. Bakın does geldiği için ben buraya has to yapmıyorum. Çünkü does zaten s takısı aldığı bir fiil olduğu için ben bir daha have'i has'e çevirmiyorum. Şimdi evet, bunu zaten kalıp olarak da biliyorsunuz. Peki benim must mustn't'la have have to fark, have has to farkım nedir? Şimdi ben must mustn't'ta neydi? Söylediğim fikri ben artık kendim bir zorunluluk olarak kabul etmişimdir. Bana bir başkasının yaptırımı değildir. Yani bir başkasının yaptırdığı bir zorunluluk olan şeyi söylemiyorumdur ben. Kendim fikrimi artık bunu bir zorunluluk olarak kabul ettiğim için söylüyorumdur. Ama geldim ki have to has to. When have to has is used, it is understood that the obligation doesn't originate from the person who says the sentence and doesn't express her own feelings and opinions. Yani burada diyor ki bu fikri söyleyen kişinin kendi düşüncesi ve fikri, yani bu şeyi, bu cümleyi kuran, atıyorum I have to wear a uniform in this school cümlesini kuran kişinin kendi fikri ya da kendi düşüncesi değildir. It is understood that sen have to ve has to'lu bir cümle kullandığın zaman it was caused by an obligation. Diyor ki bunun senin kendi outside of his authority, kendi otoriten dışında bir zorunluluk tarafından sebep olduğu, yani bir zorunluluğun sebep olduğu anlaşılır diyor. Nasıl? I have to wear a uniform in the school. Ben bu okulda üniforma giymek zorundayım. Yani sizin için söylüyorum. Ben bir öğrenciyim bu okulda. Peki bu benim kendi kendime koyduğum bir zorunluluk mu? Yoksa okulun bana koyduğu bir zorunluluk mu? Tabii ki okulun size koyduğu bir zorunluluk olduğu için have to kullanıyorsunuz. Ya da he is too old. Çok yaşlı. He has to walk with a stick. Artık çok yaşlı olduğu için yürüyemiyor. Başka bir çaresi yok. O yüzden nedir bu? Has to walk with a stick. Yani bir zorunluluk ifadesi olmuş. Şimdi diğer örneğime bakalım. It will be very cold tomorrow. Yarın çok soğuk olacak. Çok soğuk olacak. We will have to make a fire at the camp. Eğer yarın çok soğuk olacaksa biz ateş yakmak zorundayız. Ne yapacağız? Üşümek istemediğimize göre ateş yakmak zorundayız. Artık bu bize mecburi olan, kendimizin belirlediği değil de şartlardan ötürü, durumlardan ötürü bize zorunlu koşulan bir koştuğumuz bir durum. Evet, şimdi çocuklar bakıldığı zaman biz yine şey yapabiliyoruz. Yani must'la have to'yu birbirinin yerine kullanabiliyoruz. Aslında nasıl? People have to keep quiet when they are in the mosque. İnsanlar camideyken sessiz olmak zorunda. Şimdi bu toplum kuralı mı? Evet, toplum kuralı. Bunu Birisi sana söylediği zaman, have to ile söylediği zaman bunun bir toplum kuralı olduğunu ve buna uymak zorunda olduğunu başkaları söylediği için, bu bir toplum kuralı olduğu için uymak zorundasın. O yüzden have to söylüyorsun. Nasıl mesela atıyorum bizim kültürümüzü bilmeyen, camide ne yapılacağını ya da sessiz olacağını bilmeyen bir kişiye söyledin diyelim. Dedin ki you have to keep quiet when you are in the mosque. Camideyken sessiz olmalısın dedim birisine. Artık o bunun toplum tarafından ya da bir kural, bir düzen olduğunu biliyor. Ama şimdi geldi dedin ki ben dedim atıyorum people must keep quiet when they are in the mosque. Ben bunu must'la kullandım. O zaman ben diyorum ki evet, camide sessiz olmalısın. Bu kuralı ben de benimsiyorum artık. Benim de kendi kabul ettiğim bir kural. Ben de buna uyuyorum ve kabul ediyorum. O yüzden ben de must'la kullanıyorum. Şimdi ikisini de kullanabiliyorsun. Sadece çok ufak bir ayrıntı var. Söylediğim gibi bunda kişiye söylüyorsun ama bu toplumsal bir kural olduğunu söylüyorsun. Ya da kanunun da yaptığı bir şey ya da bir düzenin söylediği bir ifade. Ama ben must'la kullanıyorsam aynı ifadeyi artık ben bu kanunu, kuralı, düzeni kabul etmişimdir. Ben de uyuyorumdur ve söylüyorumdur. O yüzden people must keep quiet when they are in the mosque diyorumdur. Okey? Anladınız düşünüyorum. Çok zaten ufak ince nüans var arasındaki fark. Yani birbirinin yerine kullandığınız zaman da tabii ki anlaşılabilir ama aradaki farkı bilmenizde fayda var. Şimdi asıl önemli olan ben buraya negatif form yazmadım. Neden negatif form yazmadım? Şimdi must'ın negatif formunu biliyorum. Mustn't. Yasak. Mustn't yasak. You mustn't drive a car without driving license. Sürücü ehliyetin olmadan araba kullanamazsın. Bu bir yasak. Şimdi have to has to da bir yasak. Ama ben peki don't have ya da doesn't have to dediğim zaman yapmaman gereken bir yasaklıktan mı bahsediyorum? Şimdi mustn't yapmaman gereken bir yasak. Derste sessiz konuşamazsın, okulda koşamazsın, kütüphanede konuşamazsın. Bunlar yapmaman gereken bir yasak. Peki don't have to, doesn't have to yapmaman gereken bir yasak mı? Hayır. Don't have to, doesn't have to'nun anlamı don't need, needn't. Yani gerek yok, yapmasan da olur anlamında. Bir zorunluluk ifade eden olumsuzluk kavramı değil. Yani bir mustn't değil kesinlikle. Yani ben diyebilirim ki you don't have to attend this meeting. Bu toplantıya katılmasan da olur, katılmana gerek yok. Ya da diyebilirim ki you don't need to attend this meeting. The same, aynı. Hiçbir farkı yok çocuklar.
Ya da you needn't to attend this meeting. Bu toplantıya katılmana gerek yok. Evet çocuklar, unutmuyorsunuz. Çok arada bir ince bir fark var have to ile must arasında. Ama asıl önemli olan negatif formu mustn'ın negatif formu mustn't kesinlikle yapmaman gereken bir şey, yasak ifadesini veriyor. Have to, has to'nun olumsuzu, don't have to, doesn't have to yapmaman gereken bir yasak ifadesi vermiyor. Gerek olmadığına, yapmasan da olura gelen bir anlam ifadesi veriyor bize. Bunları unutmuyorsunuz. Evet, şimdi kitabımızda have to, has to ile ilgili alıştırmalarımızı yapalım. Yes, now we are going on from here. Az önce have to, has to konusunu işledik zaten. Tekrar şöyle bir hemen kısaca geçelim ve exercise'larımızı yapalım. Neydi? Have to, has to. Zorunlu olduğumuz bir ifadeyi, zorunlulukları ifade etmek için kullanırız. We use have to, has to, to show that it is necessary to do something, especially there is a law, order and an authority. Nasıl kullanıyorduk? Yapımız neydi? I, you, we, they'de have to study, he, she, it'te has to kullanılıyordu. Do, I, you, we, they'de do you, do I, do we, do they have to study? Does he, she, it'te burası çocuklar have, has to değil, have to. Burada bir problem oluşmuş. Görmezden gelebilirsiniz orayı. Evet, hemen fill in the blanks with the have or has to diyelim. Yes, people blah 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 have an identity card. Identity card. Yes, people have to because people plural ve çoğul olduğu için biz have to kullanıyoruz. İnsanlar kimlikleri olması gerekiyor. Olmak zorunda. İnsanların kimlikleri olmak zorunda. My father blah blah work 7 days a week. Babam haftanın 7 günü çalışmak zorunda. My father have to or has to? Which one? Of course has to, because if the subject is he, she, it, we use has to. Yes, has to. Selin is a student. Selin is a student. She blah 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 to her homework every day. Homework, this is homework. Selin bir öğrenci ve Selin her gün ödevini yapmak zorunda. She have to? Of course wrong. She has to. Yes, she has to. Every driver have a driving license. Every driver have or has to. Which one? Of course, has to, because every driver is singular, okay? Yes. The gardener The gardener, blah blah, water the flowers every day. The gardener is singular or plural? Yes, the gardener is singular. So we use the gardener has to. Has to water the flowers. Neymiş? Her gün çiçekleri sulamak zorunda. Yes, now answer the questions about yourself, okay? About yourself. Yes. First, do you have to clean your room every day? Do you have to clean? Do you have to clean your room every day? Hmm? Yes, think. I think, in my opinion, no, I don't have to clean my room every day. But I have to clean my room. My room, but I don't have to my room every day. Evet, odamı temizlemek zorundayım. Ama her gün temizlememe gerek yok. Mesela 2 günde bir temizleyebilirim. Yes. Do you have to? Do you have to? If you want, I can write. No, I don't have to. Yes. Don't have to clean my room every day. Do you have to get up early every day? Do you have to get up? Do you have to get up early every day? I think no. Yes, no. No, I don't have to, or you don't have to. No, I don't have to, blah, blah, blah. Yes. I don't have to get up early every day. Or you can say, yes, I have to get up early. If you want, yes. If you want, yes, I have to. Yes. If you want, I have to. Yes. Do you have to study hard? Do you have to study hard? Of course, you have to. Yes. You have to study. You have to study hard, of course. Yes. Daughter, do you have to do any chores at home? Yes. Do you have to do any? Do you have to do? Do you have to do at home? Yes. Any chores? Yes. Of course you have to. Because means clean, ev işi demek, ev işi yapmak. Of course you have to do. Of course. Yes. Yes. I have to. Yes, I have to. Or if you want, no, I don't have to. Yes. Okay? Yes.
Today is enough. Bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Ama lütfen bu have to, has to tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Must, mustn't onları da tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Aradaki farkı neydi, küçük nüansları neydi? Bakmayı unutmuyorsunuz ve ödev olarak da zaten size must, mustn't'tan şey vermiştim, ödev vermiştim. 2, 4, 6 tane olumlu, olumsuz ve pozitif question olarak yazacaktınız. Aynı şekilde have to'dan da bir olum, iki olumlu, iki soru istiyorum. Bir de don't have to, doesn't have to ile alakalı birer de cümle istiyorum. Yani totalde 12 cümle kurmanızı istiyorum. Bu ödevlerinizi danışmanlarınız aracılığıyla bana ulaştırabilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.